Ha hocam buna hiç gerek var mı? Ya mürşidin aracılığına nedir yani? E kardeşim hadi sen de hayal dünyada bir şey geliştir bakalım. Hangi nuru düşünebiliyorsun? Araba satıyorsan arabaların ne kadar şahin olduğunu düşünüyorsun işte. Gözünü kapatıyorsun, sattığın siyah araba, sattığın kırmızı araba gözünün önüne geliyor. Hangi nur geliyor kalbine? Hadi söyle bakalım. Kebapçıysan yaptığın kebaplar gözünden geliyor. Benim gibi ekmekçiysen baksların nereye dizini, hangi ekmek nereye? Onu gözünün önüne geliyor. Veya granitçiysen. Şimdi baktığın zaman bir mürşide gerek var mı? Var, çünkü mürşitte ne var? Mürşitte tevhid hali var. Tevhid. Baktığın zaman bir bütünlük görüyorsun yani. Cenab-ı Hakk'ın nurunu hem yüzünde, simasında hem de kalbinde sezinleyebiliyorsun yani. Seni nereye yönlendiriyor? Seni direkt nefsinden alıp Cenab-ı Hakk'ın yoluna doğru yönlendirebiliyor yani. Ama senin benim gibi 2 dakika Cenab-ı Hak'tan konuşalım. 3. dakika bu iş nereye dönüyor? Para muhabbetine dönüyor ondan sonra. Niye? Çünkü kalpte bir bütünlük yok. Tevhid bütünlüğü yok. Mürşidi düşünmeyip de ne yapacaksın? Düşüneceksin ki kalbine bir tevhid girsin. Sonra zaten diyor ki Efendimiz, sonra zaten beni bırak yani. Benimle zaten işin yok. Onunla ne işin olsun?